Her zaman olduğu gibi çok güzel konuştu, sağ olsun. Tabii ki vicdan değil cüzdan döneminde bu konuşmaları yapmak <laughs> önemli. Herkes cüzdan derken başkan vicdan diyor. Şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Bugünlerde bir arayış içindeyim. Yardımınızı da isteyeceğim sizlerin bu konuda. Çünkü Yunanistan'a yeni gittim geldim. Yunan Tarih Kurumu, bizim Türk tarih gibi Yunan Tarih Kurumu benden bir kitap istiyor. Yunanistan'ın çok ünlü bir yazarı var. Onunla birlikte yazacağımız, bölümlerini yazacağımız bir kitap. Gerçek bir olaya dayanıyor. Ve bu gerçek olay Ayvalık'ta geçmiş 1922'de. Yani bizim ordumuz zafere kazandıktan sonra 1922'de Ayvalık'a girmiş. Ayvalık'ta tabii savaş şartları o zaman erkekler, Rum erkekler çalışma kamplarına falan gönderiliyor. Ölümler falan oluyor tabii ki. Kadınlar da kurtulabilen Midilli'ye gidiyor. O sırada da bir genç bir kız var. Bu genç kız, gerçek olay bu. Bu genç kız, diyelim Maria adı, kaçıp kurtulmaya çalışıyor. Ailesi de hapsedilmiş. Hala duruyor o bina. Bir binanın mahzenine hapsedilmiş. O sırada işte Müslüman çarşaf giyip kaçmaya çalışıyor fakat fark ediliyor. Bakıyorlar ki bu bir Hristiyan kızı ve bir subay, Türk subay alıyor. Bu duyulmuyor, ne yapacağız? Böyle olunca çok böyle mi? Bu da mı? Deminki değil mi? Ne diyorsunuz? Böyle, böyle çok boğuluyor. Peki. Tamam. Şimdi bu kızcağız, bu Türk subayı bunu alıyor. Kendisini öldüreceğini zannediyor kız. Korku içinde. Gel diyor. Gene çarşafa sarıyor kızı, götürüyor. Kendisi bir evde kalıyor. Orada bir evin bir odasına yerleştiriyor. Bu da diyor kilit, kilitle kapında diyor. Ve diyor ismin ne derse birisi gelip de ona da Zeynep de diyor. Benim adım Zeynep de. Peki diyor ve buna yiyecek getiriyor. 10 gün saklıyor bu kızı. 10 gün saklıyor. Kız devamlı ağlıyor. Annem, babam, kardeşim falan diye. Onlardan da kurtarabildiğini kurtarıyor ama bu kızı 10 günün sonunda Midilli'ye yolluyor. Midilli'ye yollarken kız diyor ki, sen benim hayatımı kurtardın. Senin adın ne? Benim adım diyor, ben Teğmen Kemalettin. Tabip, doktor aynı zamanda, Bursalı Teğmen Kemalettin diyor.
Niye bana Zeynep adını koydun diyor. Benim bütün ailemi Yunan ordusu öldürdü diyor. En sevdiğim kız kardeşimin adı Zeynep'ti. Bütün o ailemi Yunan ordusu öldürdü. Ben ondan için sana Zeynep dedim diyor. Şimdi kız gözyaşları içinde biniyor, Midilli'ye gidiyor. Midilli'den deli gibi bulmaya çalışıyor bu kendi hayatını kurtaran Teğmen Kemalettin'i. Bulamıyor, bilemiyor savaş şartları ve ona mektuplar yazıyor. Gönderilmeyen, ya sen nasıl büyük bir insandın? Yani kadın erkek ilişkisi yok. Nasıl büyük bir insansın, nasıl merhametli bir insansın? Ben dünyada böyle insanların olabileceğini bile düşünemezdim diye mektup üstüne mektup, mektup üstüne mektup. Zamanla işte Atina'ya gidiyor, evleniyor, çocuğu oluyor ve çocuğu Yunanistan Dışişleri Bakanı Moliviatis. Dolayısıyla Dışişleri Bakanı'nın annesi bu kadın ve şimdi Yunan Tarih Kurumu bu çok değerli hikayeyi benim bir Yunan kadın yazarla yazmamı istiyor. Kitaplarımız sadece Türkiye, Yunanistan'da değil, dünyanın birçok ülkesinde çıktığı için Amerika'ya, İngiltere'ye, her tarafa, Almanya'ya bu insanlık hikayesini anlatacağız. Şimdi bu yüzden ben de dedim ki ben bu Teğmen Kemalettin'in, Allah rahmet eylesin, peşine düşeyim. Bu bulayım, Bursalıymış, ailesini Yunan ordusu öldürmüş, Tabip Teğmen. Bir şekilde mezarını bulalım, bir şekilde bu kahramanı analım ve ben de kitapta bunu yazayım. Bana yardım eder misin başkan? <laughs>
Evet. Seyircilerimiz arasında Türk Silahlı Kuvvetler mensubu varsa yardımcı olabilir. Değil mi?
He?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arşivine girmek gerekiyor değil mi?
Yani Türk Silahlı Kuvvetleri olur, Ayvalık, kayıtlar, kütükler, bir şeyler olur.
Veya akraba olur.
Yani belki ama Midilli tarafı Kemalettin'i bilmez. Türk ordusu. Tabii.
Sevgili Başkan, bir dış barış ya da neyse Türkiye-Yunanistan sorunları yıllardır konuşulur. Hani ne olacak Türkiye-Yunanistan meselesidir ya. Biz biraz da tarihten örnek vererek barış konuşması yaptık. Peki sen çok özel bir bölgenin büyükşehir başkanısın. Aliağa'dan Torbalı'ya kocaman bir bölge, İzmir büyükşehir ve çok çok kültürlü bir kent. İstanbul'un bir başka hali gibi. Hem çok kültürlü, hem çok renkli, hem çok dilli. Çok etnik kimlikleri olan bir kentin başkanısın. Yani burada hazır böyle bu konuyu konuşurken, barış kelimesini konuşurken bizim kutuplaştırma konusunda, ötekileştirme konusunda, birbirimizi yok etme konusunda, hatta bence bir yurttaş ve bir televizyon insanı olarak söylüyorum, son yıllarda iyice yıpranan düşmanlaştırma konusunda kendimizi yalnız hissettiğimiz, öksüz hissettiğimiz, güvensiz hissettiğimiz bu yıllarda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve yurttaş olarak neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun, neler yapacaksın?
Çok zor çünkü mayın tarlası bu mesele, biliyor musun? Suriye göçünden tut da İzmir'e olan göçe kadar.
Doğru ama çok büyük bir şansımız var. İzmir. İzmir yüzlerce yıl boyunca bir liman kenti olmuş. Liman kenti olmanın getirdiği bir özellik var. Birbirinin dilini, dinini bilmeyen insanlar birlikte ekmek üretmişler, sofralarını paylaşmışlar, birlikte zenginleşmişler. Bu bir arada yaşama konusunda muazzam bir deneyim biriktirmiş. İzmir'in köklerinde farklılıklara hoşgörü, farklılıklarla bir arada zenginleşmenin bilgisi ve bilgeliği yatar. O nedenle aslında İzmir hiçbir şeyin kalesi değilse demokrasinin kalesidir. Çünkü demokrasi öyle tumturaklı laflara falan gerek yok. Demokrasi empati ve vicdanla başlar. Tıpkı Teğmen Kemalettin gibi. O empati yapabildiği için o kızın durumunu gördü. Ne demek empati? Kendini onun yerine koyup onun gözüyle bir daha kendine bakabilmek. İnsanın vicdanını uyandıran şey o empatidir. Empati yapabildiğiniz anda vicdan uyanır. Vicdan uyandığı anda barışın temelleri atılır, adaletin temelleri atılır, eşitliğin temelleri atılır, insanlığın temelleri atılır ve güzel günlerin temelleri atılır. O yüzden İzmir empati ve vicdan konusunda çok zengin bir şehir. En büyük zenginliğimiz oradan gelir. Vicdanlıdır İzmir.
Vicdansızlara rağmen mi?
Hepsine rağmen İzmir vicdanlıdır. İzmir'in vicdanı güzeldir. Yüreği güzeldir. Karşısındakinin farklılıklarını zenginlik olarak bilir. Buradan refah üretmeyi bilir. Buradan barış üretmeyi bilir. O yüzden işim kolay.
Bu iklim Türkiye'ye yansır mı peki?
Elbette yansır. Tarih boyunca hep yansımış. Bak İzmir'in abi o kadar çok ilki var ki. İlk konsolostan ilk futbol takımına, ilk gazeteden ilk hastaneye, ilk orkestradan ilk baloya. Bütün bunların ilkleri Anadolu'ya İzmir'den gitmiş. İzmir öncüdür. İzmir Anadolu'nun lokomotifidir. İzmir Türkiye'nin geleceğidir.
Ne güzel. İyi ki İzmir'de okumuşum. 10 yıl boyunca kaldım. Türkiye'nin geleceği hissediyorum.
Sen de İzmirlisin.
Evet, İzmirli sayılırım. Yani Ege Üniversitesi mezunuyum. Burada başladım yazıya çiziye. Abi sen de Tunç kadar...
Bir somut örnek vereyim mi başkanın söylediğine?
Lütfen ben tabii.
Evet. Dedi ya, yani bu birlikte yaşamanın kültürü, bilgeliği, bilgisi var. Bu çok önemli bir laf. Yani herhangi bir şekilde söylenmiş bir laf değil sahiden.
Halklar, birlikte yaşayan halklar birbirini dönüştürür. Birbirinin adetlerine sahip çıkar. İstanbul'da böyle kozmopolit bir şehirdi. Mesela benim rahmetli kayınvalidem bir dua, bir dileği olduğu zaman gider camide dua ederdi. Müslümandı tabii. Ama gider kiliseye de bir mum yakardı. Havranın önünden geçerken ya biri duyar, biri duymazsa biri duyar diye. <laughs> Şimdi bu bizim, hakikaten bu bizim kültürümüz. Mesela size bir şey söyleyeyim. Yahudilerde, İzmir'in Yahudileri de tabii çok meşhurdu. Şimdi Yahudilikte bir şey var. Yemek adabı var biliyorsunuz. Sütlü bir şeyle et bir arada aynı sofrada yenmez. Kuraldır bu, koşer şeyi var. Hatta diyor ki Tevrat'ta işte bir mesela bir buzağı anasının sütünde pişirmeyin. Yani bu şekilde bir anlayışları, inanışları var. Şimdi bunu tabii onlar uygulamışlar. Ama bu bize ne diye geçmiş? Etliye sütlüye karışmayın diye geçmiş. İşte bu dönüştürme bu.
Zülfü abi, bu çok güzel, çok doğru. Ama bu Yahudi mutfağıyla ilgili bir küçücük bir şey söyleyeyim. Biz her sabah İzmir'de boyoz yeriz. Boyozla güne başlarız. Boyoz 1492'de İspanya'dan gelen Seferat Yahudilerinin getirdiği bir yemek ve İzmir'de hala devam ediyor. Boyoz Yahudi yemeğidir ve Yahudilikten gelen bir yemektir. Ve İzmirli güne hala boyoz ve yumurtayla başlar veya gevrekle başlar. Ama bu kadar iç içe geçmiş, bu kadar birlikte yoğrulmuş bir şey.
Öyle öyle kültür değişti.
Peki Zülfü abi, dediğim gibi ben de tam sorarken umuttan yanadır diyordu ya seninle ilgili Nilgün Özgentürk belgeselde. İzmir'in dışında sen Türkiye'de umuttan yana mısın? Bu kadar insan tabii senin düşünce insanı halini de merak ediyor. Yani bugünlerde mesela kaygılı mısın, umutlu musun, ne oluyor siyaseten?
Tabii.
Biraz böyle önümüzdeki aylara, yıllara ilişkin ön sezini, fikirlerini, tahminlerini söyler misin?
Söyleyeyim, olur. Siyaset konuşacağız.
Zülfü abinin hakkı var.
<laughs> Şimdi bakın, ben 20 yıldır, daha öncesinden de tabii, 30 küsur yıl köşe yazarlığı yaptım büyük gazetelerde. Ve eski yazılarıma bakın, umutsuz bir tek yazı bulamazsınız. Şarkılarıma, türkülerime bakın, umut vardır. Neden? İki bakımdan. Bir, umut gerçekten vardır. Yani hayali bir şey değildir. Umut direnerek, direnmek ve umut beraber tabii işleyen bir şey. Umudunuzu kaybettiğiniz zaman Mücadele gücünüzle kaybediyorsunuz. Mesela bir örnek vereyim. Büyük Alman yazarı, Avusturyalı yazar Stefan Zweig, ki çok okunuyor bizim ülkemizde de, Avrupa medeniyetinin Naziler tarafından yıkılışını görünce işte kaçtı, Brezilya'ya kaçtı karısıyla beraber. Fakat orada da dayanamadı, karısıyla beraber intihar ettiler. Avrupa medeniyetinin yıkılışını görmeye dayanamıyoruz diye. Şimdi bu umutsuzluk sonucu bunu yaptılar. Aslında umutlu olup da 1,5 yıl daha bekleselerdi o Hitler'in ölümünü ve barışın geldiğini, Nazilerin yenildiğini göreceklerdi. Yani umudu hakikaten kaybetmemek lazım. Benim umudu kesme yurdundan diye bir parçam da var. İkincisi de bu bir etik mesele. Ben kamuoyunun karşısına çıkıyorsam umutsuzluk yaymaya hakkım var mı? Yok. Elbette ki ben umutlu bir insanım ama umutsuz olsam o zaman konuşmam, yazmam, türkü yapmam, beste yapmam. Niçin? Bir doktora gidiyorum, doktor umutsuz. Zaten sende umut yok. Böyle bir şeye doktorluk ahlakına sığar mı? Onun için kamuoyunun önüne çıkan insanların da umudu diri tutması lazım. Biz Akdenizli yazarlar, sanatçılar umutluyuzdur. Orta Avrupalılar falan gibi değilizdir. Bizim Nazım Hikmet'imiz de umutluydu her şeye rağmen son güne kadar. Bütün yazarlarımız, şairlerimiz umutluydu. Biz de tabii ki umutluyuz. Şimdi Türkiye'ye gelince, Türkiye çok bir bana göre aşırı bir dönemden geçti. Ama bu yeni değil, 250 yıllık bir kavga. 250 yıl Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahlar, saraylar batılılaşmaya çalıştı. Ve onlar da bedel ödedi. Yani biz hep diyorlar ya padişahlarımıza dil uzatıyorsunuz. Hayır, padişahlar sizden değildi ki. Padişahlar batılılaşma, modernleşmeye çalışan insanlardı. 3. Selim'i bu yüzden öldürdünüz. Kimi öldürdünüz diyorum? Türkiye'nin gericilerine. Gittiler kendi halifelerini, padişahlarını odada bıçaklayarak öldürdüler. 2. Mahmut canını zor kurtardı. Ve ona da sonradan devrim yapıyor diye, modern kıyafet devrimi falan yaptı diye gavur padişah adını taktılar. Bütün gavur padişahlar diyorlardı onların hepsine. Dolayısıyla rasathane yaptırdılar. Rasathaneyi bir sene sonra yıktırmak, padişah rasathane yaptırdı. Yıkmak zorunda kaldı bir sene sonra. Çünkü bütün bu gericiler, yobazlar toplanıp buradan gökyüzüne bakıp meleklerin eteklerinin altını seyrediyorlar diye bir olay çıkardılar ve yıkıldı. Şimdi dolayısıyla bizim bu 250 yıllık, hatta Fatih'ten bu yana gelen bu kavga, modernite ile her devrin kendi modernitesiyle bu din bazlı, bu Araplaştırma programı, dinle de ilgisi yok. Araplaştırma programı, bu ikisi durmadan çatıştılar. En sonunda Cumhuriyet devrimiyle beraber bu modernite zaferini kazandı. Ama sonra derhal yer altında örgütlenmeler başladı. Derhal çalışmalar. Tabii Cumhuriyeti, Atatürk'ü takip edenlerin, Atatürk'ten sonra gelenlerin de büyük hataları oldu. Bu hatalarla iktidara geldiler. Bu sefer, daha önce çünkü hep askerle bitiyordu böyle dönemler. Bu sefer askerle bitmeyecek. Bu sefer halkın oyuyla, demokratların, ilericilerin, Atatürkçülerin sandıktaki oyuyla yenilecekler ve bir daha gelmeleri çok zor. Bir daha gelemeyecekler. Bakın, çok çok emareler belirdi diyor ya <laughs> Nazım Hikmet, çok emareler belirdi sahiden. Bakın şimdi bu 10 büyükelçi olayı. Başkanım, bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? 10 büyükelçi masum sahiden bizim arkadaşımız sevgili karıncayı incitmeyecek, Türkiye'nin belki de en kibar, en yardımsever adamı Osman Kavala'yı hiçbir suçlama da olmadan hapiste tutuyorlar. İnsanı isyan ettirecek bir şey bu. Sonunda 10 büyükelçi neredeyse bir muhtıra sayılabilecek bir bildiri verdiler Türkiye'ye. Bırakın yoksa falan tonunda. Şimdi ben bunu düşünüyorum. 10 büyükelçi bunu kendi inisiyatifiyle yapamaz. Bu büyükelçiyi aşan bir iştir. Bu ne demektir? Hükümetleri emretti. Yani Amerikan hükümeti emretti, Fransız hükümeti emretti, İsveç hükümeti emretti, Almanya emretti ve ortak karar aldılar. Bunu yapın ve kamuoyuna duyurun. Neden biliyor musunuz? Çünkü karşılarındakini iyi tanıyorlar. Onun birdenbire aşırı bir tepki göstereceğini biliyorlar. O tepkiyi davet etmek için <laughs> yaptılar ve o tepki de geldi. Onunu da atın memleketten. Ya kimi nereye atıyorsun? Savaş zamanı bile olmaz. Biz şimdi 10 büyükelçiyi atarsa Türkiye, onlar da bizim büyükelçilerimizi atacaklar. Dolayısıyla işte dolar zaten artık şey gibi, <laughs> füze gibi yükseliyor. Ekonomi bitmiş ve şu anda buna diyorlar ki peki artık herkes görüyor. Bunu o partililer de görüyor. Artık kaçış başladı falan. Ama bu Türkiye nasıl düzelecek? Bu nasıl olacak? Bunlara oy verenler. Devam edelim mi? Ara mı verelim? Peki ara verelim. Benim yorumları duydular da ondan.